AK Parti Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli ile efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Efendim şimdi eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'un tutuklaması ilgili başlayan bir tartışma var. Bu tartışma zaman zaman hani nerede yargılanmalı tartışması, acaba tutuklanmalı mıydı tartışması, hatta ve hatta sizin hükümetinizin bir müdahalesi var mı acaba diye, çünkü bugün Sayın Kılıçdaroğlu grup toplantısında söyledi. Nedir bu tartışma? Yani bu tartışmanın zemini nedir?
Şimdi bakın, yani buna benzer iddialar muhalefetin başta Sayın Kılıçdaroğlu olmak üzere daha önceki genel başkanları tarafından da iddialar çok sık gündeme getiriliyordu. Yani yargının aldığı kararlar ya da yargı sürecinin herhangi bir aşamasında meydana gelen bir olay nedeniyle beğenmedikleri takdirde, hoşlarına gitmedikleri bir durum ortaya çıkmış ise hemen hükümetimizi suçluyorlar. İşte şu veya bu şekilde müdahale edildiği anlamına gelecek yorumlar yapıyorlar. Bu yeni değil. Buna benzer iddialar çok sık geçmişte gündeme geldi. Bugün de bu vesileyle Sayın İlker Başbuğ'un tutuklanması vesilesiyle tekrar gündeme getiriliyor. Bakın şunun hep çok açık olarak, net olarak ortaya bir kez daha konulması gerekir, belirtmemiz gerekir. Yani bu süreç tamamen yargı tarafından yürütülen bir süreçtir. Yargının denetiminde, yargının gözetiminde, yargının talimatıyla, yargı erkinin talimatıyla, bunun hükümetimizle, meclisimizle, yasama organıyla uzaktan yakından hiçbir alakası yoktur. Hiçbir illiyet bağı yoktur. Hiçbir şekilde bu sürece müdahil olmamız, etkilememiz, yönlendirmemiz, bu kararlara bir şekilde dahil olmamız söz konusu değildir. Zaten bunun en ufak bir işareti, emaresi de söz konusu değildir. Yani bu iddiayı ortaya atanlar çıkıp şunu söyleyemiyorlar ya da söylemiyorlar. Efendim siz şu gün şurada, şu arkadaşınız, şu kişi, şu bakan şu şekilde bir müdahalede bulundu gibi hiçbir iddiaları yok. Son derece afaki, son derece genel bir takım ve gerçek dışı iddialar gündeme geliyor. Bakın, geçmişte gerçekten bu tür durumların, bu tür olayların bir altyapısı vardı. Yani 10 yıl önce, 15 yıl önce yargı ile diyelim sivil asker bürokrat ilişkileri ya da hükümet ilişkilerine baktığınız zaman bugünkünden çok daha farklıydı. Bir başka ifadeyle genel olarak şu kanaat hakimdi. Yani 10 yıl önce, 15 yıl önce yargı daha yönlendirilebilir, özellikle belli alanlarda, belli konularda, belli durumlar söz konusu olduğunda yönlendirilebilir şeklindeki algılama birçok insanda var idi. Yani ve böyle bir algılamanın oluşmasına neden olan çok da somut olaylar söz konusuydu. Mesela işte 28 Şubat sürecinde yaşadığımız yargıya verilen briefinglerden tutun da keza herhangi bir yargılama aşamasında devletin bazı organlarından gelen taleplerin sorgulamadan yargı organları tarafından kabul edilerek hayata geçirilmesi bunların ilk akla gelen örnekleri.
Evet.
Bunu çoğaltmak mümkün. Ama o dönem geçmişte kaldı. O dönem bitti. Bunu artık alışmaları gerekiyor. Bunu kabullenmeleri gerekiyor. Daha önce yüksek yargının 250 hakim savcıyla yönetildiği, yönlendirildiği bir mekanizma yok artık. Hatırlarsanız işte Yargıtay ve Danıştay hakimleri tarafından bütün sistem yönetiliyordu. HSK'nın oluşmasının ve aldığı kararlar esas itibariyle bu kişiler tarafından sonuç itibariyle oluşturulmuş HSK tarafından hayata geçiriliyordu. 5 kişilik HSK.
Şimdi mesela
Bunlar hepsi geçmişte kaldı. Bunlar bitti. Evet. Yani şu anda bu yapıyla bakın teorik olarak uygulamayı zaten söz konusu değil. Teorik olarak da mevcut yapıya dışarıdan bir müdahale olamaz. Nedeni şu. Bugün HSK'yı yani bütün yargı sisteminin üzerindeki kurum olarak bildiğimiz ya da tanımladığımız HSK'nın oluşumu Türkiye'deki tüm yargıçların katılımıyla istisnasız oluşuyor. Dolayısıyla böyle bir yapıda herhangi bir kişi, kuruluş, siyasi parti, organizasyon, hepsi için söylüyorum, tek başına hakim olması, yönlendirmesi mümkün değil. Çünkü böyle bir yani sınırlı sayıda insanı yönlendirebilirsiniz. Onlar üzerinden sisteme müdahale edebilirsiniz. Ama yani 250 kişi bu anlamda rahatlıkla yönetilebilir bir, müdahale edilebilir bir sayıydı eski sistemde. Ama şimdi bütün Türkiye'deki hakim savcıları kontrol altına alarak, onları yöneterek, onları yönlendirerek böyle bir mekanizma oluşturmanız mümkün olmayacağına göre Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve de muhalefetin, özellikle CHP'nin eskiden kalan, kendilerinin çok sık kullandığı o artık mekanizma, o yöntem yok bugün. Bunu anlamaları gerekiyor, bunu kavramaları gerekiyor.
diyorlar ki işte evet yani hükümet ve başbakan müdahale ediyor ama dur Sayın Başbakan da mesela dedi ki yani benim gönlüm hani tutuksuz yargılamasına yanaydı dedi. Yani dolayısıyla hani buna bakarak hala bu ısrarın sürdürülmesini neye bağlıyorsunuz? Sanki hani
Tamamen yani açıkçası çok basit ve ucuz siyasi taktikler olarak ben değerlendiriyorum. Yani şimdi bir de işin şu tarafı var. Demokratikleşme anlamında ileri demokratik kuralların hayata geçirilmesi noktasında gerçekten Türkiye çok büyük adımlar attı. Yani eskiden beri kendilerine yakın olarak gördükleri, genel anlamda söylüyorum, evet, bu olay için söylemiyorum, genel anlamda söylüyorum. Ya da hoşlarına gitmeyen herhangi bir yargı kararı söz konusu olduğunda buna müdahale etmek. Tabii eğer normal kurallar çerçevesinde yargıya başka hiçbir kimsenin müdahale etmemesi çok açık bir kuralken, anayasamızın ve hukukun temel kuralıyken tek çıkışı olarak kendileri açısından hükümet üzerinden giderek, hükümete yüklenerek siyasi söylemlerini sürdürmeyi tercih ediyorlar. Yoksa bu anlamda ellerinde herhangi bir bilgi, belge, delil olduğundan dolayı değil. Zaten bugüne kadar hiçbir tane somut bir nesnel bir belge, bilgi ortaya konulamamıştır. Bu iddiaların arkasında dolduracak, bu iddiaları haklı, onlar açısından haklı çıkarabilecek hiçbir somut belge bugüne kadar ortaya konmamıştır. Yapılan sadece ucuz siyasi polemiktir, başka bir şey değildir.
peki siz
Yani kendi seçmenlerine Kendi taraftarlarına diyelim, kendi tabanına mesaj vermeye çalışıyor. Yaptığı budur.
Siz kişisel olarak nasıl bakıyorsunuz Sayın Başbuğ'un tutuklanmasına?
Şimdi bakın tabii belki bu tartışmaları Sayın Başbuğ'un tutuklanması üzerinden değil de genel kurallar çerçevesinde daha global bir ölçekte ve bakış açısıyla değerlendirmek gerekir. Elbette herkesin hedefi, amacı, isteği yargılama süreci devam ederken tutuklamalar minimum seviyede olsun.
Evet.
Bunun aksini düşünmek mümkün değil. Kim olursa olsun bu şekilde düşünür. Yani istiyoruz ki tutuklamalar istisna olsun. Esas kural tutuksuz yargılanmak olsun. Sayın Başbakanımızın da ifadesi budur. Bu vesileyle gündeme gelmiştir ve kamuoyuyla paylaşmıştır. Yani bunlar genel temennilerdir. Eskiden beri herkes bundan şikayet eder. İşte tutukluk sürelerinin uzun olmasını, yargılama sürelerinin uzun olmasından ve bu nedenle de tutuklamaların uzun süre ortada kalmasından dolayı birçok insan haklı olarak şikayette bulunur. Bu genel bir isteğin temenniye dönüştürülmesinden ve kamuoyuyla paylaşılmasından ibarettir. Yani aksini hiç kimse düşünemez. Hukukçu olmaya falan da gerek yok. Bugün kime giderseniz, kiminle konuşursanız konuşun, elbette yargılamalarda tutuksuz yargılamaların ilke esas olması, tutuklu yargılamaların da istisna olması gerektiğini savunur ve Sayın Başbakanımız da bu son derece evrensel kurallara, değerlere uygun bir sonucu kamuoyuyla paylaşmıştır, kanaatini ortaya koymuştur.
Efendim şimdi başka tartışma daha var.
Hele buradan yola çıkarak, bu ifadeden yola çıkarak, yani müdahale anlamına gelebilecek, yargıya müdahale anlamına gelebilecek bir takım yorumlar yapmakta yani gerçekten kullanacak, tanımlayacak kelime bulamıyorum. Son derece basit, ilkesiz bir değerlendirme olur. Buradan yola çıkarak yargıya müdahale ediyor gibi bir değerlendirme kabul edilmesi mümkün olmayan çok basit, yüzeysel, içi boş bir değerlendirme olur.
Efendim bir başka tartışma daha var. O da Sayın Kılıçdaroğlu az önce grup toplantısını bitirirken kendisi hakkında hazırlanan fezleke ile ilgili olarak Meclis Başkanı'na dilekçe verdi ve dokunulmazlığımı kaldırın dedi. Ama bunu söylerken şunu da söyledi. Bu tamamen hükümetin direktifiyle yapılmış bir şeydir. Hatta ve hatta şunu söyledi. Bence işi daha kolaylaştırsınlar. İşte AK Parti Genel Merkezi'nin bir katını yargıya versinler. İşi orada daha rahat yürüsünler diye. Yani hedefte siz vardınız. Kendisiyle ilgili fezlekeden. Öncelikle yani bu fezlekeyi nasıl değerlendiriyorsunuz ve Kılıçdaroğlu'nun bu eleştirilerini nereye koyuyorsunuz?
Şimdi yani o da ucuz polemiklerinden bir tanesi Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Şimdi sanıyorum içeride sıkıştıkça, kendi iç siyasi dengeler açısından sıkıştıkça saldırı dozajını artırıyor. Yani öyle görmek lazım. Bu da klasik yöntemlerden bir tanesi.
Yani parti içi dengeleri mi kastediyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Son günlerde biliyorsun bizim işimiz değil, biz karışmayız. Ama bu yönüyle ilgilendiriyor. Yani biraz önce yaptığı o konuşma açısından ilgilendiriyor. İçerideki o sıkıntıları hafifletmek, dikkatleri başka yöne kanalize etmek amacıyla yaptığı klasik basit bir ucuz bir oyun, siyasi oyun. Şimdi bakın, Yargı milletvekili de olsa eğer suç işlediği konusunda herhangi bir bilgi belgesi var ise fezleke hazırlanıyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiliyor. Şu anda bu şekilde fezleke hazırlanmış. Şu veya bu nedenle. Yani bu birçok iddialarla ilgili olabilir yani yargı tarafından ama genelde ihlalle ilgilidir çoğunlukla. Yüzlerce dosya var. Yani bütün siyasi partilerin mensupları içinde dosyalar var. AK Parti milletvekillerinde dosyalar var. Yani fezleke hazırlanmış. Evet, fezleke dosyalar var ve burada gelmiş durumda şu anda.
Fezlekeyle ilgili.
Yani öyle bir şey olsa Allah aşkına çok basit bir mantıkla, çok yani ilkokul 5. sınıftaki bir çocuğun dahi kurabileceği düz bir mantıkla öyle bir şey söz konusu olsa, yani kendi milletvekilleri hakkında bu kadar fezleke yazılabilir mi ya da fezleke meclise gelebilir mi? Bu kadar basit yani, şeye gerek yok. Ama Sayın Kılıçdaroğlu yine ucuz kahramanlık yapıyor. Bu yargının son derece doğal görevlerinden bir tanesi. Böyle bir durum tespit ettiği anda savcı dava açar. Savcı kamu adına dava açar ama dokunulmazlık nedeniyle dosyası gönderilir ve mecliste bekler.
Yani rutin bir işlem olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii yıllardan beri böyle yapılıyor. Yani bu sistem uygulandığından beri böyle yapılıyor. Bizim dönemde de uygulama aynen devam ediyor. Ve AK Parti milletvekilleri de bu uygulamaya muhatap. Aynı şekilde AK Parti milletvekilleri hakkında onlarca fezleke var. Belki yüzden de fazla fezleke var. Yani geçmiş dönemden var, bu dönemden olan arkadaşlar da var. Dolayısıyla bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilk defa yapılan bir uygulama değil. İlk defa bir milletvekilinin de karşı karşıya kaldığı bir durum değil. Bugüne kadar bütün siyasi parti milletvekilleri böyle bir durum olduğunda, yani yargı, savcılar suç işlendiği, yürürlükteki mevzuata, kurallara aykırı bir işlem eylem söz konusu olduğunda bu uygulamayı yapıyorlar. Ona inandığı anda bunun kararını kendisi veriyor, süreci kendisi başlatıyor, meclise geliyor dosya, dokunulmazlık nedeniyle de bekletiliyor. Olay budur.
Ama dokunulmazlığım kalksın diye dilekçe verdi Meclis Başkanı. Onu nasıl görüyorsun?
Ya bunların bir anlamı yok. Yani bunların bir geçerliliği yok. Dedim ya, Sayın Kılıçdaroğlu böyle içi boş, ucuz polemikleri son günlerde iyice sarıldı polemiklere. Onlardan medet umuyor. Yoksa aklı başında gerçekten sağduyulu, sakin, daha teniyle hareket eden bir ana muhalefet partisi genel başkanından böyle tavırlar beklenmemesi gerekir. Yani sistem belli zaten. Öyle ben vazgeçiyorum efendim, benim dokunulmazlığım kaldırılsın demek de olmuyor. Daha önce de benzer yine şov amaçlı yine ana muhalefetten birçok milletvekilinin benzer talepleri olmuştu. Geçmiş dönemde de oldu. Bizden önceki dönemlerde de benzer talepler oldu. Bu sistemle ilgili bir olaydır. Yani bu sistem bu şekilde devam ediliyor. Ha şunu da söyleyelim bakın. Dokunulmazlığın olması yargılamanın tamamen ortadan kaldırılması anlamına gelmiyor. Milletvekili bittiği anda yargılama kaldığı yerden devam ediyor.
Evet.
Yani ortadan kaldırılması, yok edilmesi, kurtarılması zaman şimdi işlemiyor zaten bu süre içerisinde.
Zaman aşımına uğramasın. Evet.
10 yılda devam etse milletvekili, 20 yılda devam etse bittiği anda kaldığı yerden devam ediyor. Dolayısıyla bu açıdan da bir yanlış algılama söz konusu. Efendim sanki yargılama tamamen suç ortadan kaldırılıyor, ceza verilmiyor. Sanki bir örtülü af gibi ya da değerlendiriliyor. Böyle bir durum söz konusu değildir. Sadece milletvekilliği görev devam ettiği sürece yargılama erteleniyor.
Askıya alınıyor. Ne zamana kadar? Milletvekili bitene kadar. Bittiği andan itibaren de. Nitekim geçtiğimiz dönemlerde fezlekelerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiş olan milletvekillerinin milletvekilleri bittikten sonra yargılamalar devam ediyor şu anda.
Efendim şimdi bir tartışma konusu daha var. Yani bugün aslında dört grubun toplantısında da öne çıkan bir şey. Sayın Başbakan da söyledi Uludere ile ilgili olay. Sayın Başbakan soruşturmanın çok aşamalı bir şekilde, kapsamlı bir şekilde devam ettiğini söyledi. Bunun asla perdelenmeye çalışılmadığını, hesabının sorulacağını, hani ihmal varsa. Ama bugün bu grup toplantıda yine gündeme geldi. Özellikle BDP ve CHP. Örneğin CHP bir adım daha öne çıktı ve dedi ki bu istihbarat İsrail'den alındı, Türkiye yanlışlığa götürüldü. BDP ise bu bir katliamdır ve özeli örtülüyor dendi. Siz bunu nasıl okuyorsunuz? Çünkü Sayın Başbakan diyor ki yani buradan siyaset devşirmeye kalkanlar var. Aslında olay belli, gereği yapılıyor ama devşirmeye kalkanlar var. Ne diyorsunuz bu tabloya, bu tartışmaya?
Şimdi olay önce bir acı bir olay. Bunun kabul edilmesi gerekiyor. Gerçekten 35 vatandaşımızın orada ölmesi sonuç itibariyle bütün hepimizi, Türkiye'yi gerçekten son derece üzüntülere gark etti. Tabii en çok üzülenlerden bir tanesi de belki en çok üzülen Sayın Başbakanımız. Yani yürütmenin başı olarak, doğal olarak ve bu çerçevede tabii olaya vatandaşımızdır, her şeyden önce insandır. Bu açıdan yaklaşıyoruz ve burada samimiyiz. Burada en ufak bir tereddüt olamaz, kesinlikle söz konusu değil. Sorun şu. Yani tabii böyle bir olay olduğu zaman kamuoyunun bunun aydınlatılması konusunda talebinin ortaya çıkması muhalefette dahil olmak üzere son derece doğaldır. Yani bu konu bir an önce aydınlatılsın, nerede bir hata yapıldı, eksiklik fazla neyse, yani olayın gerçek boyutunun ortaya çıkartılması ve bunun kamuoyuyla paylaşılmasının talep edilmesi ne anlayışla karşılıyoruz, doğaldır. Bu CHP veya diğer bütün siyasi partiler için de geçerli. Ama yapılan bu değil. Yapılan bunun çok ötesinde. Buraya kadarki talepleri doğal karşılıyoruz.
Evet.
Herkes için geçerli ve üzerine gidilmesi gerekir. Üzerine gidilmesinin yani aydınlığa kavuşturulması açısından da sonuçta bir demek ki bir hata var bir yerde. Yani bir yerde mutlaka bir iletişim, bir yorum hatası, bir şey var. Dolayısıyla bunların faillerinin veya sorumlularının hata varsa bunlar ortaya çıkartılarak yasalar çerçevesinde ne yapılması gerekiyorsa onun yapılmasını istemek buraya kadar son derece doğal. Ama bunların beklentileri ya da bunların yapmaya çalıştıkları bunların çok ötesinde. Yani bir BDP tabii özel olarak BDP oradaki yapılan bütün benzer olayları çok abartarak ve orada bir sokakları terörize etmek amacıyla, alanları, meydanları terörize etmek amacıyla kullanıyor. Ve oradaki insanların devlete karşı olan bağlılıklarının azaltılması ve başka yerlere kanalize edilmesi noktasında kullanıyor. Yani en ağır suçlardan bir tanesi yaptıkları, yapmaya çalıştıkları açıkçası. Bir başka ifadeyle terör örgütünün silahla dağda yapmaya çalıştığını evet, BDP şehirlerde bu şekilde yerine getirmeye çalışıyor.
Kentte mi?
Sonuç itibariyle bir başkaldırı anlamındadır ki olaylar hep birlikte bütün kamuoyu izledi zaten.
Bu noktada ilginçtir, CHP de BDP ile paralel hareket ediyor. Yani belki gerekçeleri kısmen farklı gibi gözükse de aslında yapmaya çalıştığı, ulaşmaya çalıştığı nokta BDP ile aynı.
Yani o siyasetler örtüşüyor mu bu meseleye baktığında?
Kesinlikle örtüşüyor bakın. Yani belki bazıları için sürpriz olabilir ya da şaşırtıcı olabilir ama bu yeni değil aslında bakın. Seçim çalışmalarına, yani 12 Haziran seçimlerinden önceki sürece gittiğimizde o dönemde mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir Hakkari ziyareti vardı hatırlarsanız, orada daha sonra bunlar ortaya çıktı ve BDP'lilerin meydanı doldurarak Kılıçdaroğlu'nun mitingine destek verdikleri anlaşıldı sonradan. Buna benzer stratejik ve taktik yakınlaşmaları oldu. Yani çok yoğun bir şekilde yaşandı. Halen de devam ediyor. Ayrıca Sayın Kılıçdaroğlu'nun eskiden beri, ta SSK Genel Müdürü olduğu dönemden beri PKK ve terör örgütü mensuplarına karşı özel bir yakınlığı var. Yani sempatisi var. Bunu nasıl anlıyoruz? İşe almalarından, onlara bağlantı kurmalarından, Almanya'ya gittiğinde onlarla görüşmelerinden vesaire. Yani bunlar tabii sayısız örnekler var. Somut belgelerle hepsi ortaya konulabilir. Koyuyoruz zaten zaman zaman. Dolayısıyla bizim açımızdan çok sürpriz değil ama kamuoyunun da bilmesi gerekiyor. Bu noktada şu anda CHP'nin politikaları BDP'yle çok paralel ve yakın gidiyor. O da terörize edecek şekilde çok abartarak olayları kamuoyuna aktarmaya çalışıyor. Oradan yine siyasi anlamda sonuçlar elde etmeye çalışıyor. Yani BDP tamam terör örgütünün yedeğinde, onun güdüm alanı içerisinde faaliyetlerini yürütüyor onun talimatıyla. Onu artık bugün daha net görüyoruz. Zaten kendileri de, kendi sözcüler de bunu saklamıyorlar kamuoyundan, açıkça paylaşıyorlar.
Bugün gazetelere yansıyan demeç de var. Yani silah sigortadır diye.
Evet, yani buna benzer yeni değil. Buna benzer aynı anlama gelebilecek, bu değerlendirmeyi yapabileceğimiz, bize yaptıracak çok açıklamalar olduğu için rahatlıkla söyleyebiliyoruz bunları. Şimdi CHP'de yani ilk işaretleri özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanı olmasından sonra başladı ve yol artarak devam ediyor. Burada tabii aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun zihninin arkasında çok özel düşünceler var muhtemelen. Yani çok farklı kamuoyuyla paylaşmadığı, bunu zaman zaman bu tür olaylarla ortaya koyuyor. Ve anlayabiliyoruz biz bunu. Orada nedir? Yani çok yoğun buna benzer örgütlere, düşüncelere, ideolojilere çok yakın duruyor Sayın Kılıçdaroğlu. Yani yoksa işte en son gittiğinde Uludere'ye Sayın Kılıçdaroğlu orada Hasip Kaplan ya da BDP tarafından karşılanması, birlikte hareket etmeleri, yani çok yakın görüntüler vermeleri başka türlü yorumlanması mümkün değil. Diğerleriyle birlikte üst üste koyduğunuzda böyle bir sonuç ortaya çıkar. Tek başına belki bir anlam ifade etmeyebilir. Ama seçim öncesinde başlayan o ittifaklar, birliktelikleri, söylemleri, buna benzer olaylarda ortaya koydukları ortak tepkilerini, yani BDP ile CHP sözcülerinin ya da genel başkanlarının dikkate aldığınızda, üst üste koyduğunuzda ortaya çıkan yorum budur. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu anlamda ya da CHP'nin şu andaki yönetimiyle BDP uygulamaları arasında hemen hemen hiçbir fark yok diyebiliriz.
Efendim son bir tartışma konusu, o da Cumhurbaşkanı görev süresi. Epey tartıştılar, epey tartıştık.
Artık sona doğru gelindi ve Perşembe günü zannediyorum komisyona geliyor. Bu tartışmalara nokta konabilecek mi ve yani görev süresine ilişkin tartışmalar bitti mi?
Yani aslında bu konuda bizce bir sorun yok. Yani tartışmayı gerektirecek bir durum da söz konusu değil. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın görev süresinin 7 yıl olduğunu çok net bir şekilde biliyoruz, inanıyoruz ve savunuyoruz. Yani, ve bunu da yani kendi kanaatimiz olarak değil, çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız 7 yıllık süre için seçilmiştir. Olay bitmiştir, biten bir işlemdir. Dolayısıyla geriye yürümez söz konusu değil. Ondan sonraki yapılacak olan düzenlemelerin geriye makable şamil olamaz, geriye yürümez. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın yani 5+5'e dönüştürülmüş olması daha sonra, Sayın Cumhurbaşkanımız seçildikten sonra 5+5'e dönüştürülmüş olması sürenin azaltılması sonucunu kesinlikle doğurmaz, etkilemez. Dolayısıyla o 7 yıllık süre için seçilmiştir, seçimde bitmiştir ve 7 yıl yapacaktır. Ondan yana problem yok. Ama madem tartışılıyor konu, bu tartışmaları bitirmek anlamında, netliğe kavuşturmak çerçevesinde Cumhurbaşkanlığı seçim sürecini, usulünü belirleyen usul kanunu biliyorsunuz şu anda komisyonda görüşülüyor. Bugün de alt komisyonda görüşmeler gerçekleştirilecek.
Evet.
Orada muhtemelen bunu netleştirecek, çok tartışmasız, bütün tartışmaları bitirecek bir düzenleme oraya konulacak.
Hangi şıklar üzerinde duruluyor? Yani mesela mevcut Cumhurbaşkanı kapsamıyor gibi bir geçici maddeyle mi?
Yani daha önce de söyledim, arkadaşlarımız tarafından da ifade edildi. Birkaç yöntemle bu gerçekleştirilebilir. En yalın olanı, yani mevcut Cumhurbaşkanımızın ya da 11. Cumhurbaşkanımızın görev süresi 7 yıldır gibi bir net cümle de konulabilir. Ya da buna ilave olarak başka şeyler de söylenebilir ama mutlaka bu sorunu ortadan kaldıracak, tartışmaları bitirecek ve süreyi net olarak yasal bir statüye kavuşturacak bir düzenleme gelmesi gerekiyor ve inşallah gelecek. Yani burada bu konu doğrudan yasama organının alanına girer. Yani bu yasamanın sorunudur. Bunu çözecek olan da yasamadır. Meclistir. Başka hiçbir irade bu konuda bir...
Çünkü Yüksek Seçim Kurulu'na başvurular yapıldı, görüş istendi. İşte evet.
Hayır, bu yasama hakkına aittir. Bu Yüksek Seçim Kurulu'nun bir alanı değildir. Yasa yapmak, yasama organının, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevidir ve yetkisindedir. Dolayısıyla bunun dışında başka hiçbir kuruma adres göstermek kesinlikle demokratik, hukuki bir yaklaşım değildir. Doğru yaklaşım budur. Yani mutlaka Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konu üzerinde bir karar ortaya koyması ve ittihaz etmesi gerekiyor. Onu da yapacaktır. Onun dışında başka hiçbir merci veya kurum.
Efendim şimdi dün ve bugün gazetelere yansıyan bir şey daha var. Yani bunun devamında olan bir tartışma. 7 yıl görev süresi, 7 yıl boyunca yani görevi yapan cumhurbaşkanları ne olacak? Mesela Sayın Abdullah Gül görev süresi bittikten sonra bu 5+5 formülü gereği bir daha aday olabilir mi? Yaşayan iki cumhurbaşkanımız daha var. Demirel ve Ahmet Necdet Sezer aday olursa ne olur? Buna ilişkin bir formül üzerine düşündünüz mü, tartıştınız mı?
Bakın şöyle şöyle bakın aslında yani özel olarak oturup konuşmadık ama bu da biraz önceki yorumla çok bağlantılı. Biraz önce 7 yıldırın gerekçesini açıklarken şunu söyledim. Sayın Cumhurbaşkanımız 7 yıllık süre için seçilmiştir. Aynı şekilde o zamanki kurallara göre seçildiği için tüm için geçerli. O zamanki kurallara göre 7 yıl seçilen bir daha Cumhurbaşkanlığı aday olamıyordu. O zamanki geçerli kurallara göre seçilmişlerdir ve 7 yıl için seçilmişlerdir.
Evet.
Dolayısıyla o süreçte orada bitmiştir. Yani onun üzerine bir başka yeniden süre ilave etmek mümkün değildir.
O zaman bu yasayla o tüm tartışmalarda nokta konulacak. Yani Perşembe gününden sonra en azından, çünkü siz diyorsunuz yani bizim açımızdan bir tartışma yok ama size rağmen yürüyen bir tartışma vardı.
Bitmesi gerekir.
Sonuç, evet.
Yani bu 7 yıl kararı verildikten sonra ya da 7 yıldır yorum yapıldıktan sonra diğeri beraberinde gelir zaten.
Peki.
Çünkü 7 artı 5 olmaz.
Peki.
5 artı 5 düzenlemesi gelmiştir ve ne zaman? Ve ilk 5 yıl Cumhurbaşkanı seçilecek olan Cumhurbaşkanı'ndan başlamak üzere geçerlidir. 7 yıl bir Cumhurbaşkanımız seçilmiş, o kurallara göre seçilmiş, 7 yıl Cumhurbaşkanlığı yapmış ise o zamanki kurallara göre tekrar seçilmesi mümkün değil. Dolayısıyla bununla biraz önceki yorumla tutarlı olarak aynı mantığın sonucudur bu.
Peki Sayın Canikli, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.